Evet arkadaşlar, dört metre üstü araçlarda yani i yirmilerde L park nasıl yapılır onu yapacağız. Şu yerde bir beyaz çizgi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Sol tekerim o beyaz çizginin üstünde kalacak. Yani şu direksiyondan hafif şöyle rutuşlar yapabilirim arkadaşlar. Yani bak, çizginin üstünde kalabilmek için sola çevirdim, sağa çeviriyorum ve duruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Yerde beyaz çizgi var ya, onun üstünde kalmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Bu şekilde üstünde kaldığımız zaman ne yapıyoruz? Şu sarı olan dubayı arkadaşlar ön taraftan biraz görüyorum arkadaşlar. Şu şekilde birazını gördüğüm zaman şu, yani o gri folyoyu gördüğüm zaman yeterli. Beyaz çizginin üstünde kaldığımız zaman arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde sağ, sonra sağa çeviriyorum direksiyonu. Direksiyonu sağa sonuna kadar çeviriyorum. Vitesimi geri alıyorum arkadaşlar. Vitesi geri aldım. Geliyorum. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İlk önce buradan bakıyorum. Gördüğünüz gibi buradan kurtardı. Buradan geçtik. Evet. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Şu soldaki folyolu duba şöyle omuzumun biraz önünde olduğu zaman, omuzumun biraz önünde olduğu zaman bu şekilde direksiyonumu bir buçuk tur çeviriyorum. Tekerim düz oldu arkadaşlar ve geliyorum. Şu görmüş olduğunuz folyolu dubayı arkadaşlar şu şunun arkasına sakladığım zaman şöyle tam kuş gör, şöyle sakladığım zaman girmiş bulunuyorum yani bu şekilde. Daha sonra ne yapıyorum? Giriş işlemi tamam. Sinyalimi verdim. Vitesimi bire aldım. Direksiyonla hiç oynamıyorum. Tekrar şu duba arkadaşlar omuz hizama geldiği zaman direksiyonumu sağa sonuna kadar çeviriyorum. Bu neden önemli? Şu dubaya ve o dubaya vurmamak için çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Tamam. Bu şekilde parkımız tamam.